Amortisman nedir? Teknik olarak amortisman süresi bir gayrimenkulün faydalı ömrü kadardır. Faydalı ömrünün sonunda amortisman değeri o yıla gelir olarak kaydedilir. Peki amortisman nedir ve piyasada ideal amortisman süresi ne kabul edilir? Ticari gayrimenkuller için, ofis ve dükkanlar için ideal amortisman süresi 200-250 ay olarak kabul edilir. Amortisman süresi nasıl hesaplanır? Örneğin değeri 8 milyon olan bir gayrimenkul için 40 bin TL kira elde ediyorsak 8 milyon bölü 40 bin 200 ay ideal bir süredir. 150 ile 200 ay arası amortisman süresi varsa yatırım için oldukça avantajlı bir gayrimenkuldür. Tabii ki burada gayrimenkulün değerinin doğru belirlenmesi, kira değerinin doğru belirlenmesi ve diğer önemli bir konu ise kiranın düzenli olarak alınıyor olması oldukça önemli etkenler. İşte bu üç doğrunun bir arada olabilmesi için de her zaman belirttiğim gibi profesyonel bir ekiple çalışıyor olmak çok önemli bir karar. 160 ay amortisman süresiyle oldukça avantajlı bir mülkü incelemek isterseniz de linki sizler için bırakıyoruz.